Ya korktum ya. Yalan. Başka Yalan. şarkı o, başka şarkı lan. Tamam o da Yeliz'in şarkısı. Ee, Geliyor değil mi şarkı ekrana? Şarkı var videoda <laughs> tabii ki söyleyeceğim. Üz. Üz. Sen armağansın tamam mı? Ben de İlyas'ım. Ben, ben armağan, armağan. olamam. Çete küçülteyim bakayım. Zinet Salo. <laughs> Aa, tamam sen Zinet. Ya da şey, Cem Derici'nin babası mıydı o? Hulusi Derici miydi? Başka bir reklamcı vardı orada. O hayır, o... X Factor. <laughs> o şarkıcı kızın adı neydi? Asiye miydi? <laughs> Ses. Ha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. E ee, siz sesi duymadınız mı? Yok duyuyorsunuz. Fullleyim mi? Korkuyorum ama. Ha full şu an. Ha bak sonra ya yükseliyor. Yalsın, ya. <laughs> e, star olmak için çok böyle gevşek gevşek konuşmuyor musunuz? Ben bunu kendi bir sesler. Evet. Evet, önce dersin Mes ki efendim. Mesut de... gerçekten çok müthiş bir insan yani. Kesin bunu dediğim için dalga geçecek ama e, canların şey videosuna gittiğinizde... Will Smith kadın daha doğrusu orada tanışma fırsatı bulduk. Çok konuşamadık ama iyiydi yani. Benim bir bestem var. Müsaade. Edin var. Ya yavrularım bebeklerim yani. Bir dakika o zaman şöyle bir sıkıntımız var tamam şuradan kısmışım ben özür dilerim. Yani, ben ben, tamam. ben, ben, ben küfür etmedim konuşuyoruz değil mi şimdi şuradan hemen evet ne Risk. Risk. Risk Risk kalacağım kalacağım. Diyor. söyle o zaman hadi hadi söyle <laughs> Osman doğrudan onaylıyor. Eko ne eko? Ses falan filan diye. Ver ver ulan be ulan be. Eko videoda ya. Lovers. Ana. Canın Keto TV istiyor mu vereyim mi yoksa ne yapacağını biliyor musun? Sen bir Keto TV ver girelim. Veriyorum. Hey ho hey hey hey. Bugün burada masa başında sizlerin karşısında bulunmaktayız. Önümüzde birer tane tahta, birer tane de gazlı kalem var. Bunların burada durma maksadı ne peki? Birbirimiz için hazırladığımız soruları soracağız ve cevaplarını karşı taraftan duymak isteyeceğiz. Kimin birbirini ne kadar tanıdığını işte şimdi göreceğiz. Hey hey ben cezası olsun. Ben uçaktan atlarım mesela. Ya a**na koyayım iki soru bilemedin diye uçaktan mı atlayacaksın ya? ya? uçaktan atlamak Senin nasıl istiyordum. bir ceza işin var ya? <laughs> uçaktan Vallahi atlamak istiyorum. nasıl bilemem Mesut'un kapuska sevdiğini? <laughs> ne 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 bir daha yap. Sana da mı şakayı ikinci kez yapmak zorunda kalıyorsun? <gülüyor> ya, <gülüyor> i̇stiyorsun. Aa, senden ikinci kez aynı şakayı yapmayı isteyen Enes Batur'a döndüm. Bana birisi kart Enes Batur yazmış. Sözlükte. Kart derken. Aha, aha. E, yıllanmış Enes Batur. Evet. belanı senin <laughs> Oha Bu kadar ağır bir hakaret etmedim Ama sana. Ama hayır yani <laughs> Abi mesela ceza konusunda geçici dövme yaptırdın falan filan diyenler için. Beyaz şu <laughs> her, her yerde Mese dövmeyi böyle gösteriyor. Ge nasıl göstereyim a*** koyayım. Ayağımı f*** Geçen Boğaziçi Üniversitesi'nde çok tatlı A plus bir söyleşiye katıldık. <laughs> Orada da çocuğun biri ayağınızdaki dövme gerçek mi dedi. Böyle gösterdi. Eser Eser'in şovunda da böyle gösterdi. Peki nasıl gösterdi? Senin acaba bir frontal hantallığım var niye bacak yani arkanı dönüp göster sen şu ya. aşamada otururken ben ayak ayağımı nasıl göstereceğim başkan ayağa kalk ya baba ayağa kalkacak durumum yok görmedik mi Burak ya, bu... yine bu acındırma şey paketi ya. ayağa kalkacak durumum <laughs> bacak çok... bu acındırma <laughs> paketi nereden çıktı ya gerçekten sen... içten bir şey çıktı Ertan gülme a** koyayım ya hakikaten gülme ya peki bir şey diyeceğim İrem Sak ne durumda İrem bak ikidir seninle buluşacağız. Buluşamıyoruz ama bu videodan sonra buluşuyoruz. Teşvikiye federal. <laughs> Sağ taraf prizli yer. Ipad'imi takacağım. <laughs> manita yapmışsın. Hayır. Hayır yaptın yaptım. Alelen söyle. Yapmadım. Abicim yenge ama... bu videoyu izleyecek. Hayır. Bir dakika manita yapmak değil bu. Ama beraber vakit geçirmekten keyif aldığım bir arkadaş var. Benim yok. <laughs> ne yapayım? Birden fazla. Benim mi? Benim mi? Baba ne diyorsun? Hayır. Neden beni zan aldın? Ben beni zanlıyorsun. Ben göçücü değilim. Ür imajımı toparlamaya çalışıyorum. senin <laughs> yok. Sakin ol. Benim hala hayatımda tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Gacı kelimesi. Eko önce, kardeşine önce kardeşine abone ait. ol abone. Roman kültürüne ait nasıl paraya mangır argoda paraya sipali deniyorsa biz de aynı şekilde gacı kelimesini kadın e... kelimesinin yerine kullanıyoruz. Aynen öyle. Hiçbir kötü maksadımız yok. Kötü maksadımız varmış gibi davrananları. <laughs> Boğaziçi Üniversitesi Söylesi nasıl geçti. Ben niye sana soruyorum? Ben de oradaydım. Niye sen bana sormuyorsun? Abbas güçlüyle genç bakış gibiydi. Çok tatlıydı. Çok güzeldi ya. Mesela bunun... ama yine bir tane tip çıktı biliyor musun? Şişmem Açacağım artık açacağım yani. Ya, Eko da, benim arkadaşım ha, ondan sonra sonra, şimdi siz <laughs> Hayır yani bak bizim yönetim ve liderlik, <gülüyor> liderlik <gülüyor> artık geçin ya. <laughs> ben de <gülüyor> <gülüyor> Hayır. Bak, bak hala bizim geçmediler mi? Ne zaman geçiyorlar? Beni şimdi çok iyi anlayacaklar. Oha anca burada geçiyorlar. İleri alayım mı? kadar sevelim. Karslı her insan günün birinde batmaya mahkumdur. Neden? Babam Karslı zamanında battı. Amcam Karslı zamanında battı. Ben Karslıyım. Daha batacağım. Almayayım <gülüyor> tamam. <gülüyor> <gülüyor> Çünkü Karslı adam ticaret yaptığını batmadan anlayamaz. Bizim mesela zamanında işlerimiz birden çok iyi giderken Genius babam ne dedi biliyor musun? Ben bir kumoca açım en iyisi. Hani kumoca ne? Ya Allah'ın kumunu nasıl ne kadar satabileceğine inanıyorsun ki sen yani? Ne olacağız şey yani? Babam bayağı biçlerden kum çalıp satıyor muydu? Ha aynen. Benim babam şeye <laughs> maça kızına falan kum indiriyordu. Momo biçe şey falan. Ya Momo'dan bardak bardak Bana çalıyordu. Bana <laughs> bu arada Turgay Baba Özcan Şov yardımıyla buradan çıktı. Dedi. <laughs> şu an Whatsapp'tan Burak mesaj atıyor. Ee, abi sabit durmadığınız için tam olarak oradan çıkamıyor gibi oluyor ama istiyorsanız ben başka bir şey deneyeyim. Abi frame frame çok zorladı o yüzden cumartesine yetişemeyecek falan filan o yüzden sadece babanın görseli olacak. Ee, abi frame frame zorladığı için ben şu an bir de zorlaya gitmem lazım. Kısa arkadaşım benim <laughs> Paris e, Paris'e gidiyor bir iş görüşmesi için ve şu an ağzıma sıçmak üzere. Ne olursunuz beni azat eder misiniz? Aa biz bu arada bu videoyu... Ya, ses açık. Olmayacakmış. Evet, evet. İnterstellar. Her, biz Erzurum'da olacağız. Biz Erzurum'da Bir dakika olacağız. dur o zaman. Sevgili tamam. Mert bir bizi Erzurum'a kaymaya davet etti. <laughs> Hayır. Her şeye rağmen ne olursa olsun her videoda zikrediyorum. Ben mutlu olmak istiyorum. Bak inşallah olursun ama benim fikrimi soruyorsan. Oğlum niye kalpten bir şey söylemiyorsun Mutluluk ya? Mutluluk sana yakışmıyor. Niye tutuyor ya? Şu videoyu bir halledelim mi? Sonra konuşalım tamam. bunları özelde. Tamam. Nerede soruların? Benim değil. Hiçbirimizin hiç soruları yok Ertan. Nerede? <laughs> Kapı çalıyor, bu saatte hangi yavşak kapıyı çalar? Bu saatte kim ola ki? Genelde ofisimize bu saatte gelen giden kimse olmaz. Allah Allah, kim acaba? Şey gibi ya. Kimmiş Mesut? He, Atakanlar Fatih falan böyle şey wine çekerken şey yapıyordu ya. Bacağın kopsun, aa bacağım koptu falan onun gibi böyle. geldi Smart TV mi söyledim? <laughs> Onu masaya alabilir miyiz ya Osman? Hocam habbe tutar. Osman sen de var ya tam Samsung Curve TV bağlamaya gelen tip var ha. Tamam. <laughs> bana doğum günü <laughs> hediyesi mi? Senin hani daha doğum günün var ya. Benim <laughs> doğum günüm 17 Nisan. Dir, Gecam Boxing. Aa lan koltuk şey ya, gelmiş. Nasıl... Ne bu sen bir şey falan mı söyledin? Ben yemek söyledim de bu Polide <laughs> getirmez herhalde? Yalnız kutu yasağı vermeyelim. Gel alacağım. Ama bir şey diyeyim. Osman'ın teknik servisi taklidi... Tamam <laughs> öyle Osman taklidi harbi, ya. senin teknosa çalışanın taklidin bitsin artık be baba. <laughs> Sen var ya iğrençsin ya. Bu ne bu ne? Hayır <laughs> <Aa! gülüyor> <Aynen. ya>? koltuk <laughs> sandığı <Ne> ya. <laughs> Hayret sorusu Ali. Mumlar koyayım. Harbiden sandım Çocuklarım. ki koltuk yani. <laughs> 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 ne var? Soruları mı getirdin abi? Soruları getirdim Ya abi. çok zahmet ettin. Ta kağıthaneden geldin ya. Sen Bakırköy 9. noteri misin lan? Seni kim kargoladı? <laughs> Allah razı olsun senden. <laughs> sizi. Nerede? sizi. Senin niye ayakkabıların yok? Bir şey diyeceğim, sende de... Kadir'in peki hep böyle dilsiz gibi şey yapması... Buram ağrıdı lan. Kadir'in sesçi olma. Evet bir yandan da... Duydun mu sesi? Duydun mu zili sesi? Ya benim. Hangi... Dur durun lan, hangi soru, kim, tamam. Çünkü biz... Mesela... Sen nasıl diyorsan ben bir ilişki yaparsam bütün alamet farkımız alt üst olabilir. Ya değil, saçmalama ilişki ya. İlişki yaptın şu an. Korona morona yok. yapacaksın. Yapacağım. Ve ben senle o iki aynı Bana oluyor, iki, oluyor öyle arada. olduğumda sen acayip <laughs> derecede mutluydun. Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bir mutluluğa lanet edersem. <gülüyor> bak. <gülüyor> kaç. Doğduğun topraklara kaç. Yo. <laughs> Seni nerede olursan ol bulurum. Ve mutsuz ederim. <laughs> Ve bak. Asıl mevzu ne biliyor musun? Biz senle abi kardeşiz. Her şeyden öte. Sen mutlu olurken benim evde ikili yastıkta mutsuz bir şekilde yatmam hiç içine siliyor mu? Kur'an evliya çarpsın umurumda olmaz. <laughs> i̇şte bak sen böyle bir insansın. Bu arada kanalıma abone olup <laughs> like atmayı unutmayın. Şimdi <laughs> Bu arada şunların gelmesi ilk çok sorun komik soruyorum. ya. Evet. YouTube'u ne kadar seviyorum? O anlama mı yoksa? Hayır. Tam net cevap istiyorum. Eee sen benim yerime ben senin yerine. Hayır. Hayır ben senin cevabını yazmıyorum muyum şu an? Bu sorunun bir tane cevabı var. Tamam mı? Sen de o cevabı tahmin etmeye çalışıyorsun. Hayır tamam hayır hey, bir dakika bir dakika. Dur baştan anlat. Baba hayır, geçiyorsun ya? Hayır bir dakika dur. Philadelphia filmi 6 yaşındaki bir çocuğun anlayabileceği ya şekilde anlat. Ya Philadelphia filminin makarasını <laughs> ya dur, ya ha, dur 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 dur. <laughs> ben sana bir soru soracağım. Tamam mı? Bak mesela soru bu. Bu kaçtır? <laughs> Kaç bu? Bir dakika. Sorumuz şu mesela bu kaçtır? Aşkım bir dakika. Abi dakika. çok bana <laughs> anlatıyorum. <özellikle gülüyor> <laughs> beni bölme. Bir dakika, bu kaç? 3. 3 değil mi? 3 olduğunu düşünüyorsun ya 3 yazacaksın. Cevap 3 olduğu için ben de buraya 3 yazacağım. Tamam, bir tane en abi. son karşılaştırdığımızda sonuçların aynı ona. <laughs> tamam, Aşkım bu, bir tane. Sen bir şey. Sen diyorsun ki YouTube'u ne kadar seviyorum. Bu da benim soruş tarzım. Tamam ben Mesut'un um, YouTube'u ne kadar seviyorum? Evet mi? evet evet Mesut. Um, <laughs> yazıyorum ya. o zaman. <laughs> Yazdım. <laughs> dur ben daha yazmadım. Hayır ya ben kabul etmiyorum. Ne yazıyor oraya? Küfür yazıyor. Yo, Hadi. 3 2 1. Hiç mi? Koyayım senin. Sen hiç <laughs> sevmiyorsun YouTube'u? <'un. gülüyor> bir kuşun kanat çırpmayı sevdiği <laughs> kadar seviyorum. İyi bir şey söylüyorsun. 29. 30. videomuz. Senin YouTube'u sevdiğini bu insanlar hiçbir zaman algılayamadı ki. <laughs> ben sevdiğimi niye belli etmem biliyor musun? Anne. ne? çünkü çocukluktan Ha? Sütlü mü? Tamam. Teşekkür ederim ama bunun üstüne ne var? Bu olmaz. Üstüne bir şey yazmayan bir bardak getir. Reklam yapmayalım bereşten. <laughs> Ses full full. Hiç sevdiğimi belli edemedim. Ama şu an gönsümü gere gere söyleyebiliyorum ki bu mecrayı seviyorum. <laughs> Git. O neydi? Ee, okuyacağım ne? E aboneliklerim. Ocam Ne olur? Gitmek lan <laughs> söyledim. Tamam söyledim dedim ben ya. 1-0. Nasıl kızlardan hoşlanıyorum? Kaç tane? Fiziksel özellik mi yoksa ruhani olarak mı? Kulvar belir temeli Pat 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 yazayım. Fiziksel. Nefes alsın <laughs> yeter. Kalk abi. Ya Rıdvan abi. Ya <laughs> aşkına ya. Ya hadi git abi. Git, git, git. Şey ben, çok yapayım. iyi ya. Üç, iki, bir. Efektler. Esmer siyah saçlı. Esmer siyah saçlı. Aynı yazmış. Esmer siyah saçlı. Ben bildim mi? <laughs> Hayır ya. <laughs> Ben seninkini tahmin ediyorum ya. Nedir? <laughs> Bana huzur evinde ziyaret edip neden muamelesi yapmasın? Huzur yetin ha. <laughs> Abi ben onun ikili tahmin etmeyecek miydim? Ben soruyorum a**yudum <laughs> sorusunu ben niye cevap vereceğim? <gülüyor> <gülüyor> hey Allah'ım ya. Şunun üstüne koysana. Abi anlamadım oyunu ya anlamadı gerçekten Allah. Ben de böyleyim anlamıyorum Mes bazen. Mesela senin bu dediğin şey bana mı ait? Hı -hı. <gülüyor> Bilemedim. <laughs> <laughs> Başta <laughs> <laughs> nasıl kızlardan şey hoşlanıyorum şey diye kendi söyledi ya. ya. Kendi doğrularımı mı söyleyeceğim? Bana onu söyle. <gülüyor> <gülüyor> Bak şimdi. Sana, <laughs> bu Philadelphia filmi falan da değil. Sana bunu <laughs> Ya kayıp, ne, bu? Şey mi? <laughs> kayıp balık ne falan gibi anlatmak Şey lazım. mi? Green Mile mı? Bak şimdi o YouTube'da hani mesela izlediğin şey rakamları öğreniyorum <laughs> işte. Ya Daha ses mı? açık! Allah'ım sen bana yardım et. Yardım et yardım et yardım et yardım et bak görüyorsun. Bak. Yavrucuklarım, kuzucuklarım, bebeklerim benim bak. Bak gördün mü aşkım? Ha. Onu gördün aşkım tamam. Sen biraz kendi sesini açmaya ne dersin? Bak aşkım. Bak full. Gördün mü bebeğim? Yayında da full. Heh, aşkım anladın. Heh. Biraz sen kendi sesini aç. Tamam. Sana öyle anlatacağım. O Ay, bak, açık, açık. abi yasa da açık. açık. Oh. Google'ın sesi de full. Full full full. Tahta, <laughs> soru, soru, tamam tam aşkım. Sık... Ay yerim <laughs> sana. Hadi cevapla sana. Oo! It's pink. Oo! Oo! 2! Benim kardeşim izliyor bu videoları ya. bak. <laughs> Sana tepeden <laughs> bakmak istedim gülüm. Hoşuna gitmedi mi? Gitme amına koyayım. Ne oldu? Konuksuz video, ha? Ee, şimdi siz bana bir soru soracaksınız ya. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Allah Hala anlamadı ya. Tamam, sakin ol. Sorma. Senin vereceğin cevabı ben buraya işaretliyorum şimdi. Tamam. Soruyorum. Soruyorum. Hazır mısın? Bump babamın burcu ne? <laughs> Biraz babamı değerlendir. <laughs> İki tane burç yazacağım. Tamam. İkisinden biri. Tamam. Hangi Hazır. Görmek istiyorum. Tamam beraber açalım. Ta hayır ama neden onu, onları dediğini ben soracağım sana. Akrep ve kova. Neden? Neden? neden akrep neden kovur? Max baba, Raven bence de sağlar. Kadında da erkekte de. Trollüyorlar şu an. 5 sene önce anlatacağım bir gün. Akrep de akrebin hem erkeği hem kadını yok etmeye odaklıdır. Kincidir ve sevdikleri için her şeyi yapar. Benim babam can kanır mı lan? Ad normal baba işte. Senin baban can kanırsa hoşlandığı kadını sarı kanırdır. Oğlu da can kanırdır. <laughs> şey, eee Bir dakika. Ne baban <laughs> ne burcu? <laughs> ne burcu? Bilmişim işte bak. Kova. Bilmişim. Helal. Ne gülüyorsun? Ben bu kova olduğunu nereden öğrendim biliyor musunuz? Çocukken. Bu Nokia'nın eski telefonları vardı. Yayınlar devamke. Yani. Devam 61.10 61.10 Bilmiyorum. Yani bak neyse. oradan da hemen şey ha. veriyor. E250 evet. e e 250. mi? Ha. Yani ya yani. <laughs> E250 ne bu? E250 BMW değil miydi lan? E250 Mercedes ama. O zaman babamı şey diye uyandırıyordu. Alarmı. Günaydın kova. Babam nasıl da... be? Baya günaydın kova. Günaydın kova diyor. Ha babam da şey diyor biraz sensiz. oldu. Ah be. Benim babamın alarmını size açayım mı bak? Oğlum nasıl bulacağım onu ya? Şey var ya... The rest of peace. O vardı ya hatırlıyor musunuz? <laughs> Su kaynama sesi mi? <laughs> Abi bir şey yapacağım Camı kapatacağım. Bakayım mutlu olacak mısınız? ay Keko müziğiydi. DJ Kantik mi bilmiyorum. <laughs> Ama Rest in Peace dediğine eminim ya. Buradan after aynen. Şimdi gitti mi yavrucuklarım ses? Duruyordum. <laughs> Oradan biliyorum. <laughs> babam, babam bir, babam bir Nokia 5110'a kahpe demiştir bu dünyada. Bir de navigasyonun sesine. Bir gün bir sesine sonra, garipçe köyünde kaybolduk. Babamın da altında 4x4 bir araba vardı. Ya böyle navigasyon seni çok saçma sapan çamurlu bir yola sokuyor. Babam dışarıdan yola baktı. Böyle kafayı salladı. Baba dedim buradan gösteriyor navigasyon da buradan araba geçmez ki dedim. çamur bu yol falan. Babam böyle yaptı. Amına bile koyar? <laughs> 4 saniye sonra çamura saplandık. Araba kaldı böyle. İndi bana bağırıyor. O kahpeyi konuşturma diye sana kaç kere dedim amına. <laughs> Çamur lan bra. Sana Sanama çamurdan geçer mi amına. Sonra yolda kimi gördük. Bizimizin yapımcısını otostop çektik. Bizi arabaya aldı. Adam dünyanın en mutasip adamlarından biri. Küfürle kafirle hiçbir alakası yok. Düzgün bir adam. Araba evine bilmez böyle yaptı adama. Yahu. <laughs> ya, bu çamur mamur bu nasıl bir yere <laughs> <laughs> <Ha? gülüyor> Baba annesi de anlatıldığına göre video 3 milyonu geçsin. <laughs> Instagram editlesin, numara şu paylaşsın. <laughs> Demek ki babanın Şimdi... burcunu bildim. Evet. Evet. Şimdi ben sana soru soracağım. Aynen. Kitabımı ne zaman çıkarttım? Tam tarih. Tam tarih. Evet, tam tarih. Ve bu benim için çok önemli bir tarih. Gerçekten çok önemli bir tarih. Osman, niye her gerçekten dedikten sonra yapıyorsun? <laughs> ya. Şimdi yılını sadece yılını söylesem? söylesen. Yılı önemli değil biliyor musun? Nasıl Bana ya? sadece ay ve tarihi versen yeter. Gerçekten benim için çok önemli bir tarih. Abi nereden bileyim ben? ve senin bu benim. Miyim ya? Ve bu benim gerçekten e, ısrarla seçtiğim ya da yayın evinin ısrarla seçtiği bir tarih değildi. Yeni kitapların çıkacağı bir döneme denk geldi. Şaka gibi. Şöyle bir şey demek istiyorum ben. Bakayım. 7-7-2017. 7-7-2017 ne Neden biliyor musun? Ya, yayın evinin de seçtiği bir tarih değil falan dedin ya. <laughs> ben herhalde 7'ye denk geldi her şey dedim. 2017'de <laughs> çıktığımda biliyordum. Benim için çok önemli bir tarih dedim sana. Ya, doğum günü. 2000 Ya hadi lan. 2011, <laughs> Neydi bu? Abi 2017 16 Ekim. 16 Ekim tarihi 2014'te Ali Biçim Show'un bittiği gece. Hmm. Ve bundan 3 yıl sonra yayın evi. Aynı tarihte benim kitabımı çıkartıyor ve bu bilinçli değil. O yüzden benim için kitabın çıktığı tarih çok önemli. Aynen. Tamam, devam. Aynen, devam, devam. Ben Sen soruyorum şimdi. şimdi. <gülüyor> <gülüyor> <Ölümüşürüz>. <gülüyor> <gülüyor> Dbahtırmış. Dbahtırmış, evet. <laughs> şimdi senin için de çok önemli bir sorun var. Bu da benim için çok önemli bir tarih. TV8'in ilk dizisi Home Office hangi yılda yayınlanmıştır? ekran hayatına yalnızca 3 hafta devam edebilen Home Office benim de içinde yer aldığım bir televizyon dizisiydi. Televizyon dizisi demeye de bin şahit istiyor. Işte 3 bölüm ne Hazır mısın? <laughs> Hazırım. 1, 2, Home Office. Ha, bok ye. <laughs> 2015, 2014. Nasıl 2014 lan? 2014. 2014'ün 2014 hangi ayı? hatırlamıyorum. Sen ben 2014'te program sunarken senin dizin yayında değildi. Yayına girdi. Senin programın kalktı benim dizim yayına. <laughs> benim program yapmış. TV8'de mi yayınlanıyordu? Ne fark eder lan? Denk geldi tarihsel olarak yani. Sen gittin boşluğunu ben doldurdum demiyorum. Hayır, Ekim'de, Eylül, Kasım, Aralık. O Kasım ya da Aralık'ta mı girdi senin dizin? Evet. Sen nasıl tam tarihini bilmiyorsun? Ne bileyim. Bakarım şimdi internetten. Bak. Home Office yazar mısın Osman? Home Office yaz sadece. Home Office TV8. Home Office ama Home -e değil. Home office. Aynen direkt Home Office. Aynen. çok iyi şey. Aynen. 3 bölüm çok bayağı iyi. <laughs> okuyayım, üç takside bölümü... girmeye ne? yeltenemedik bile. 3 bölüm ne ya? 25 Aralık 2016. Bam! Olan 5. Bir de kaldırılmış. Yani 3 hafta öncesine git o zaman Kasım. da yayına girmişti işte. Tamam Kasım Heh. Aralık okey. Tamam ben yine yakın tarih bilmişim abi. Ne fark eder baba kaybetti. Senin gibi 07 07 diye götümden atmadım yani. 3-1. Sor. Geçirdiğim en saçma gece. Geçirdiğin en saçma gece. Evet. Gecesi. Tarih olarak mı? Şu olay olarak söyle. Olay olarak. Tamam. <laughs> ne? Leyla ile Mecnun'un yayından kalkması ne <laughs> Hayır lan uyuya kaldım. Leyla ile Mecnun nerede yazıyorum diyorum. Uyuya kaldım ya. Abi cezaevine girdiği gece uyuya kaldığı geceden daha önemsiz olabilir mi ya? Girdiği gece değil. Tabii, Girecektin yani. Girecektin de yani o gece bu gece <laughs> bu gece bir başka gece Ya şimdi... Ya sen o gireceğim ıh. aynen. Seni TRT1'in ofisinde <gülüyor> <gülüyor> uyuyakaldığın ya gece. Ya senin şu uyuyakaldığın gece gerçekten bu anından daha mı garip? Yani uyuyakaldığım <laughs> gece. Nasıl uyuyakaldığın Çok sevdiğim ve çok hoşlandığım bir e, arkadaşımın kız arkadaşımın. Bir mekanda otururken başka insanların sözlü çok tatlı tacizlerine uğrayarak mekan değiştirdikten sonra kendi aramızdaki muhabbet çok saçma bir yere evrildi. Ben de Mesut abla çok iyi bilir. Çok saçma muhabbetler dinlediğimde sistemi kapatırım. Ben aynı Christopher Nolan, David Nolan kardeşler gibi çok ciddi bir uykusuzluk problemi yaşıyorum. <laughs> Burak gülme yaşıyorum çünkü. <laughs> Uykusuzluğu kimlere mal ediyor görüyorsunuz. Hayır ben de kendileri gibi yani. Belli bir yerden sonra sistemi kapattım. Gece 2.45 zamanında garson kardeş geldi. Beni kolumdan sirkerek dedi ki Ali Bey 1, Ali Bey 2, Ali Bey 3 artık kapatıyoruz. Kalktığımda mekanda 50'lik bira bardakları ovalanıyordu. E, masalar siliniyordu ve karşımda hoşlandığım kız artık yoktu. Kendisi beni uyandırmaya çalışmış eterle, morfinle. Fakat ben uyanmamışım. Peki garson kardeşler siz uyandırmaya çalıştınız mı? Evet Ali Bey biz de sizi uyandırmaya <laughs> hatta yatırıp fakat orada olmadınız. Sadece sevgili mekanın garson kardeşlerimiz dedi ki Ali Bey dedi arada dedi uyandığınızda çok saçma bir ses çıkartıyordunuz. Ne dedim kendileri <laughs> dedi. dedim, o bir saçma ses değil o bir e, bizim walkie talkie o bizim frekansımız bunu hiçbir zaman unutmayalım. O yüzden o benim çok ge geçirdim en saçma gecelerden bir tanesiydi. Bir yandan ismini vermediğim arkadaşıma da sistem ediyorum. Yani beni niye orada bırakıyorsun öyle? Harbiden <laughs> ya. <gülüyor> Kars'ta oturduğum mahallenin adı neydi? Senin de benle yan yana... Okuyacağım yan donate'leri, de, abonelikleri. De, e. e. Az kaldı. Yusuf Paşa. Ne? Eski sosyete mahallesi yazmış ya. Yani. Aa niye? Çünkü bir tane Karslı abiyle oturduğumuzda sen o mahalleyi söylediğinde siz eski sosyete densiniz falan filan. Bak tanımadığı bir tane Karslı abinin lafına <laughs> itimat ediyor. Ben videoda belki yüz kere dedim ki burası Yusuf Paşa mahallesi. Tamam bir da kere mi beni Senin kere. babanın e, orada Kars'ta ner işte nerelisin vesaire falan filan dediğinde sen de mahallenin ismini söyledin. Ha siz eski sosyetiklerdensiniz dedi. O yüzden benim aklımda eski sosyete mahallesi diye kaldı. <laughs> Nasıl çözmesi? Dök şu. Abiciğim, va gelişi <laughs> bu a koyayım. Yok yok. Sen Se videonun şöyle, sesi kısık, kısık arkadaşlar. Bana da kısık geliyor ama duyun yani. <laughs> ben soruyorum şimdi. Yine bilemedi. Kaç kaç oldu şu an? 4 Geliyor soru. Sevgilisi olan birinden hoşlandın mı? Ne zaman? Every time. Yani. Yazmama gerek var mı ya? CD kelimeleri <laughs> evet, söyleyince zaten açılacak. Evet. Evet yazdın mı? Halk bile yazmıştır şu an. <laughs> Belki YouTube kendisi otomatik yazmıştır. Hayır bir şey diyeceğim. Nereden biliyorsun? <laughs> İlla ki yapmışsındır sen kansızın birisi. Bir, hayır bunun kansızlıkla alakası yok. Sen hiç mi sevgilisi olan birinden hoşlandın? Hayır. Kazandım. Tamam dur ben senden o zaman şöyle bir şey istiyorum. Heh. Son soru. Bilen, bilen kazansın. Abi ya hadi, hadi artık hadi, ya. Hadi. Son soru bilen kazansın. Hep böyle yapıyor ya. Hadi hadi ne olur. Ne Yok olur. istemiyorum Sevgili ya. Ne olur ya. Bak ben şöyle bir şey yapalım. Biz bir soru soralım size. Aynen. Bilen kazansın. Cem Yılmaz'ın oynadığı film sayısı kaçtır? Oynadı. Oynadı. Ufacık da olsa. Ha birbirleri hakkında değil mi ama neyse. Öyle bir film var. Reklam i̇şte filmleri de dahil. Haa. hayır be. 15 <laughs> saniye. Bir dakika. Tamam, ben ben yazdım. <laughs> hayır, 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 hayır. Tamam, 2 Hayır, hayır, Şu hayır, hayır, ee. hayır, hayır, hayır. Bitti, no bitti, bitti, meyve. bitti. Dur, bitti. dur, hayır bir dakika, dur. No more, no thank you, no more. Tamam, <laughs> hayır. <laughs> no more, Hayır ya. Bir dakika, dur. Hayır, bitti. Tamam, bitti, bitti, tamam, Bitti kim bitti tamam. Rakam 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 rakam. Rakam son bir rakam yaz buraya hemen. Dur görüyorum şimdi. Hemen <laughs> hemen bir rakam yaz. Buraya böyle bir şey eee normal bir. Bak video X şunları. Rakam yaz rakam. Tamam rakam ver kalemimi. Yaz. yaz. Yazdım. 3 2 1 19 26 Oha. Ne ya hiçbir şey değişmedi zaten. Ben o 26'yı sayarım. <laughs> burada burada var ya. Burada var ya sallandırırım burada. Bir şey diyeceğim değişen bir şey yok ki ben kazanmıştım yine ben kazandım. Bunlar uydurdun rakam. Kendi hakkımı Gerçek bir Cem Yılmaz hayranıysan sayarsın. Say yani, sayalım mı? 15 tane say. 15 tane. Aynı. Saymayın. Say başlıyorum. Hadi bakayım. Ya söyle söyle. Dur abi, ya... dur yazıyorum. 45 dakika akacak. Ya. Her şey çok güzel bir. olacak. Kara komik. Bir. Oğlum, bu tarz videoların <laughs> daha çok gelmesini istiyorsanız Tamam <laughs> abone olun like atmayı unutmayın sizleri çok seviyorum görüşmek üzere. Oğlum salak salak konuşma gel daha yazıyorum. <laughs> Hala yazıyor. <gülüyor> <gülüyor> güzel güzel video.